Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla, yepyeni bir video. Zaten dünkü video, bu da ikinci video olacak. Yani iki tane video, ikinci videom olacak. Bu videoda bayağı bir coşacağız arkadaşlar. Maç falan atacağım Brawl Stars'ta. Önemli bir duyurum da var. Onu <laughs> kaçırmayın. Yani videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşım. Çünkü video zaten iki tane şey oldu. Ondan sonra arkadaşlar, ondan sonra yok. Mr. P'de girmişim lan. Geri zekalı aklım. İnternetim çekmiyor olabilir. Akşam akşam ne yapacağız acaba arkadaşlar? Çok merak ettiğinizi biliyorum ama yarım saattir kayıttayım. Kayıtlarım siliniyor. Küfretmeyeceğim. Etmedim de bu zamana kadar etmedim. Etmiş olabilirim. Çok büyük bir duruyorum var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani dünkü videom 30 görüntüleme almış. Cidden beni kırdı arkadaşlar. 30 görüntüleme. Az bir görüntüleme değil. Yepyeni bir kanal açtım. 3 tane de abone almış. Çok güzel ama daha bununla bitmeyecek. Akşam şu dediğinizi, şu akşamda ne var dediğinizi duyar gibi. Ama çatlamayın. Video 10 dakika olacak. 8 dakika olsun ya da. Bilmiyorum. Çünkü videoda fazla montaj yapmadım. Çünkü 2 dakikalık bir videoda ona montaj yapsam ne olacak? Ne olmayacak? Yapacağım yani arkadaşlar. Bu videoya montaj yaparım. Dünkü videoya like gelmedi. Abone de gelmedi. Ama canınız sağ olsun. Size burada video çekiyoruz. Ah ne güzel. Arkanızda sanıyorsunuz, izliyorsunuz. Ama arkadaşlar abone olun. Abone olun arkadaşlar. Birinci bu beni sevenler için, like atanlar için bu win gelsin. Dersiz kafada yapmışız biz. Zaten bu bak. Kaç kere kaydım gitti. Onu siz hala bilmiyorsunuz arkadaşlar. Siz hala bilmiyorsunuz. Ama kaydım çok gidiyor arkadaşlar. Cidden. Cidden sinirleneceğim artık, şu mobilyanı sileceğim, başka uygulamaya geçeceğim ya. Kaydım 3 kere gitti arkadaşlar maalesef.
Akşam Nonolive'da canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Canlı yayın yapacağım. Tek Brawl Stars'ta oynamayacağım. PUBG Mobile falan oynayacağım. Gelin. Yani arkadaşlar gelin ya. İlk yayınımda destek çıkın ne olur. Çıkın yani, please çıkın. Lütfen. Akşam mobilde, PUBG Mobile'de oynarız. İstediğiniz oyunları oynamaya çalışacağım. Bakalım kaç kişi gelecek. Korku filmi izleyeceğim geceye doğru. Oğlum, oğlum, oğlum kutu bombayı kullan lan. Lan ben senin ağzınıza tükürüm. Kim öldürdü beni? Bu ağzı kırık. Bu videoyu koy, burayı koymam. Ağzı kırık bu öldürdü beni. Öldüm yine arkadaşlar. Öldüm. <gasps> Kayıtlarım gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne şey, bu akşam Nonolive'da canlı yayında olacağım ve orada Nonolive ID'mi aşağıya bırakırım büyük ihtimal. Bırakacağım zaten. Başka ne türlü gelecekler mal. Oğlum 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 şuna denk gelmedi. Ne kadar noobum ya. Noobum arkadaşlar, noobum. Yani akşam yayın ID'mi oraya koyarım büyük ihtimal. Koyacağım zaten. Koymasam nereden gelecekler mal. Yani arkadaşlar orada Nonolive'da canlı yayında olacağım. Yani ne diyeceğim bilmiyorum. Tekrar bir maç atalım. Nonolive'da canlı yayındayım. Gelin arkadaşlar akşam 8.30'dan gece 1'e doğru, bir gece 1'e kadar yayın yapacağım arkadaşlar. Oraya gelin. Orada beni yalnız bırakmayın. Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok çok teşekkürler. Şu kupu bombam var benim, biliyor musun? Arkadaşlar. Neyse. Video bu kadar mı olsun? <laughs> Video bu kadar olamaz. Video bu kadar olamaz. Saçmaladığımı düşünenler şu an like'a bassın. Saçmaladığımı düşünmeyenler de like'a bassın arkadaşlar. Like tuşuna basın, abone tuşuna basın. Surprise abone olalım. Yani arkadaşlar cidden gelin akşam yayınıma gelin arkadaşlar. Siz bir şey kaybetmiyorsunuz ama bu bilgiyi de size hiç kimse vermez. Hoppala. Yedim. Yedim. Ananı avradini, bak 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 nasıl geliyor.
Arkadaşlar bu video burada bitmeyecek. Ben o win'i alacağım. O win size doğru gelecek. 8 dakikalık bir video olacak ama 2 dakikamız kalmış. 2 dakika sonra yani ben win alacağım. Bunları koyacağım. Arkadaşlar.
Abi D K A.
Ya Ayşe bir girme, video kaydındayım ya. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. 7 dakikalık bir video oldu. Her gün 6'da yayında olacak. Yeni videolarımız yayında olacak. O yüzden abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Like atın, abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Nonolive ID'mi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aynen yorumlara da bırakacağım. Yorumlardan da bakabilirsiniz. PUBG Mobile, Among Us, Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar o yayından Nonolive'da. Nonolive yayınıma girin. Hadi bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler.